Apartmanın kalorifer kazanı büyük bir gürültüyle patladı. Patlama sonrasında ortalık adeta savaş alanına döndü. Deprem korkusu yaşayan bina sakinleri ise sokağa döküldü.
Büyük bir gürültüyle ortalık toz duman oldu. Bina sakinleri deprem korkusuyla sokağa döküldü. Gürültünün kaynağı kazan patlamasıydı.
onuncu katta bile sallanma oldu, doğrudur yani.
Trabzon'un Yoma ilçesi Sancak mahallesinde akşam saatleriydi. Bir apartmanın bodrum katındaki kazan büyük bir gürültüyle patladı. O anlar güvenlik kamerasına da yansıdı. Vatandaşlar deprem korkusuyla sokağa döküldü. Olay yerine çok sayıda itfaiye ve polis ekibi geldi. Ekipler çevrede yoğun güvenlik önlemi aldı. Patlayan kazandan numuneler alındı. Patlamada yaralanan olmadı ama park halindeki araçlarda hasar oluştu. Patlamanın boyutu gün ağarınca ortaya çıktı. Ortalık savaş alanı gibiydi.
Kazan yanıyordu, yani sönmek üzereydi. O sırada bir gürültü, bayağı bir şiddetli bir gürültü oldu. Herkes dışarı çıktı işte gördüğünüz gibi. onuncu katta bile sallanma oldu, doğrudur yani.
Bölgede inceleme başlatıldı.